Şimdi bu konuyla ilgili sosyal medyada da çok sayıda soru alıyoruz. Özellikle Türkiye'de bir alışkanlık haline gelen birçok esnafın aslında bana göre çok doğru bulmadığım, vergisini düzgün ödeyenle ödemeyen arasında da bir haksızlığa sebep olduğunu düşündüğüm vergi yapılandırması ile ilgili mecliste bir çalışmanın olduğu kulis bilgisi bu yalnız aldım. Dediklerine göre böyle Haziran öncesi yeniden bir vergi yapılandırması gelebileceği, özellikle şu ekonomik sıkıntılar nedeniyle birçok esnaf ve birçok işletme gerçekten ciddi sıkıntılar içinde. Bunlara hem onlara biraz nefes aldırmak hem de bir yeni bir kaynak devlete toplu vergi toplama için de bir kaynak yaratmak için bir çalışma olduğunu söylüyorlar. Bu çalışmanın da Haziran ayı gibi Haziran'dan önce yasalaşacağına ilişkin bir takım kulis bilgileri var. Eğer bu yapılırsa birçok vergi borcu silinecek, birçok vergi faizi vesaire silinecek, borçlar da yapılandırılacaktır. Özellikle birçok esnaf bunu bekliyor. Bakalım birlikte göreceğiz.